Sevgili YouTube Dalaman TV takipçileri, bugün günlerden 24 Mart Cuma. Hepinize hayırlı cumalar diliyorum. Bu arada yeni girdiğimiz, bugün ikincisini ifa ettiğimiz Ramazan Bayramı'nın, oruçlarımızın hepinize sağlık ve sıhhat getirmesini, özellikle depremden ve sel gibi felaketlerden uzak, huzur ve mutluluk içerisinde, birlik ve beraberlik içerisinde bir Ramazan ifa etmemizi Allah'ın herkese nasip etmesini Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu ve güzel günler diliyorum. Ramazan bayramınız kutlu olsun. Efendim, biliyorsunuz Dalaman'da bugünkü ilk konumuz kütük meselesi. Yani ben özellikle bunu birinci sıraya yazdım. Dalaman'da biliyorsunuz 48 bin son açıklanan, 6 Şubat tarihinde açıklanan, maalesef depremle aynı günde açıklanan Dalaman'ın bir resmi nüfusu var. 48.400 küsür falan. Bu nüfus olduğu zaman bizim belediye meclis üyemiz 13 kişi çıkıyor. Ta ki 50 bini geçtiğin zaman bu meclis üyesi sayısı 21'e çıkıyor. 21'e çıkması demek daha çok insanın temsili, daha çok kitlenin, daha çok grupların, daha farklı fikirlerin de Dalaman Belediyesi'nde mecliste yer alması anlamına geliyor. Yani artık 50 bini de aşarak daha başka bir level'a, başka bir ilçe hükmüne ulaşıyorsunuz. Bu anlamda da Dalaman Belediyesi'nde bir fikir birliği var. Özellikle Sayın Kaymakam Bey'in de katkılarıyla Dalaman'a yerleşen, gelen insanların, özellikle depremden sonra da gelen insanlarla biliyorsunuz birçok göç aldık. Özellikle inşaat sektörü dolayısıyla. Bu insanların kütüklerini de buraya almaları, seçimlerde burada oy kullanmaları, burada görünmeleri, nüfus olarak yer almalarının Dalaman Belediyesi'nin bütçesi açısından da çok büyük faydası var. Çok ciddi rakamlar fark ediyor. Ben bunu daha önce örnekleriyle söylemiştim. Mesela 170 bin nüfuslu Bodrum 2 milyon kişiyi misafir ediyor. Yani 48 bin nüfuslu olan Dalaman yazın belli aylarda 80 bin 90 bin kişiyi misafir ediyor. Bu anlamda bu insanların burada hizmet beklemesi doğru değil. Yani sen geliyorsun buraya, kütüğün yok, hiçbir şeyin yok. Senin için buraya belediyeye hiç para gönderilmiyor ama işte senin çöpünün toplanması lazım. Senin buradan hizmet alman lazım. Bu hizmetlerin alınabilmesi için kütüklerin Dalaman'a taşınmasında çok büyük önem var. Bu konuyla başlamak istedim. Biliyorsunuz yani 3 haftadır haber bültenini aksattık. Niçin aksattık? 6 Şubat'ta meydana gelen ve hepimizi büyük üzüntüye boğan, gerek maddi gerek manevi olarak Türkiye'yi çok büyük sıkıntıya sokan Maraş, Hatay depremleri dolayısıyla bütün gündem ve bütün haberler bu depremin altında ezildi. Yani çok fazla haber de yapamadık. Bunu zaten anlattım ben size ama Özellikle birinci ve ikinci bölümde daha ulusal konular, daha yardımlara yönelik konular olmak üzere. Üçüncü bölümde de daha yerel konular olmak üzere deprem gerçeği ve Dalaman olarak 3 bölümlük bir yayın hazırladım. Bu arada tabii video haberlerimizde yer aldı ama haber bülteni bu cuma günü yayınladığımız ya da cuma günü çekip cumartesi günü bir şekilde hafta sonu insanların izlemesini istediğimiz bu yayını yapamadık. Fakat biliyorsunuz seçim kararı alındı. Seçim kararı alındıktan sonra özellikle şu anda insanlar hala depreme odaklanmakla beraber ayrıyeten dikkatlerinin önemli bir kısmını da yapılacak olan milletvekili ve cumhurbaşkanlığı seçimine doğru odaklandılar. Yani siyasi partilerde aday adaylıklarıydı, işte efendim ittifaklarda şuydu buydu falan. Her gün böyle bir böyle bir futbol maçı izler gibi izliyoruz. İşte oradan oraya, o takım oradan oraya geçiyor, o ondan şey, biri masadan kalkıyor, birisi oturuyor falan gibi. Şimdi gündem bu. Bu gündemin bizle alakası ne? Tabii bölgemize de özellikle AK Parti ve CHP'yi ziyaret eden aday adayları var. Destek isteyen, buradaki partilerden destek isteyen aday adayları var. Bu seçim startıyla alakalı olarak özellikle Cumhuriyet Halk Partisi Dalaman İlçe Başkanlığı'nın başını çektiği bir kitleyle birlikte Cumhuriyet Meydanı'nda Deva Partisi'nin ve Demokrat Parti ilçe başkanlarının da katıldığı, oranın adaylarının da, milletvekili adaylarının da katıldığı bir etkinlik düzenlendi, bir start düzenlendi. Bu Muğla'da ilk kez olan bir şey. Yani bir ilçelere seçim startı verilmesi ittifak üyeleriyle birlikte. Bu toplantıya, yani bu açılışa İYİ Parti, yani Altılı Masa'nın ortaklarından, Millet İttifakı'nın ortaklarından İYİ Parti ilçe başkanı katılmadı. Sayın Bahadır Bakırcı'yı ben telefonda aradım. Kendisinin davetli olduğunu, ancak o saatte 3 tane milletvekili, İYİ Parti'den milletvekili aday adayının ilçe başkanlığını ziyaret ettiğini, bu yüzden katılamadığını kendileri beyan ettiler. Buradan da izleyicilere ulaştırayım. Yani bununla ilgili insanların düşüncesi varsa birinci elden benim aldığım bilgi bu. Geçtiğimiz hafta bir de biz biliyorsunuz 18 Mart Çanakkale Şehitler Günü'nü kutladık. Çanakkale deyince Çanakkale hakikaten üzerine tez yazılabilecek, İnsanın ömür boyunca okusa, izlese, bilgilense yine de yeni yeni bilgilerin her seferinde oluştuğu inanılmaz bir dünya tarihini, dünya siyasi tarihini etkileyen, dünya ordular tarihini, dünya denizcilik tarihini, dünya işte siyasi politik camiasını biliyorsunuz ondan sonra 2-3 tane ülke ortaya çıktı. Etkileyen çok büyük bir olay. Bununla ilgili klasik etkinliklerimiz yapıldı. Fakat orada benim bir pişmanlığım var. Biliyorsunuz YouTube kanalında da yayınlamıştım ben. Dalaman TV kanalında da bir Kore gazimiz var ki bunlar çok azaldı biliyorsunuz. Hatay'dan gelen bir depremzede amcamız var. Keşke onu özel olarak ben Kaymakam Bey'e söyleseydim. Bir şeref konu olarak bu gaziler ve şehitler, Çanakkale Şehitleri Günü'ne gelseydi. Onunla bir insanlar bir görseydi bunu. Çünkü bu insanlar oldukça azaldı biliyorsunuz.
Bununla ilgili törenler yapıldı, etkinlikler yapıldı. Bahçeşehir Koleji'nde, Dalaman Bahçeşehir Koleji'nde de bir konferans düzenlendi. Bu konferans Ali Ertem hocamızın daha önce YouTube kanalında, bizim kanalda özellikle gazilikle ilgili kendisiyle söyleşi yaptığımız özellikle tarih konusunda bilgisine ve yetkisine son derece güvendiğimiz ve sevilen bir öğretmen olan, şu anda Milli Eğitim Müdürlüğü'nde Ar-Ge departmanında çalışmakta olan Ali Ertem hocamın sunumuyla muhteşem bir 54 dakika yayınladığımız bir sunum oldu. Bu arada Bahçeşehir Koleji'nde kutlamak istiyorum. Yani 360 kişilik bir salon yapmışlar. Hiçbir masraftan kaçınmadan. Salon muhteşemdi. Ses ambiyansı, görseli, işte eğimi, koltukları, bütün kalitesi 10 numaraydı. Umarım önümüzdeki dönem belediyenin katkılarıyla ya da işte siyasilerin katkılarıyla Dalaman'a böyle 350-500 kişilik bir sinema salonu, bir konferans salonu yapılır. Dalaman'ın kültürel ve sanatsal etkinlikleri açısından da önemli bir eksiği giderilmiş olur. Buradan da onu belirteyim. Efendim son günlerdeki bölgemizde yani genelde Türkiye'de dikkat çekilen şeylerden birisi de yağmurların az olması, yağmur fazla yağmaması, kuraklık tehlikesi. Biliyorsunuz birden böyle yaz havasına girdik. Şortlar, tişörtler falan, yani o soğuk kış günlerinden sonra. Zaten bölgemiz çok soğuk olan bir yer değil ama birden bir yaz havasına girildi. Yeterince yağmur yağmıyor. Yağsa da böyle çok doyurucu yağmıyor. Bu anlamda bizi kurak bir yaz bekliyor sanki. İnşallah umarım birkaç defa daha yağmur yağar. Özellikle bu dönemlerde. Deprem dolayısıyla Dalaman'a birçok insan geldi biliyorsunuz. Ramazan'ın bu kutsal günlerinin başlaması vesilesiyle de öncelikle deprem bölgesinden gelen insanlar, ardından Dalaman'da yaşayan ve yeterli geliri olmayan, durumu müsait olmayan, işte çoluk çocuk okutan birçok insanın küçük de olsa yardım kolilerine ihtiyacı var. Dün akşam Cumhuriyet Halk Partisi Dalkoop'un özellikle Muğla Büyükşehir Belediyesi'nin de ortaklarından olduğu ve desteklediği Dalkoop'un yaptığı bir koliden bahsettim. Bu arada Cuma hutbesinde de belirtildiği gibi Diyanet'in de bir kolisi var. Artı Dalaman Belediyesi de bir koli yapabilir. Siyasi partilerimiz bir koli yapıp insanlara dağıtabilir. Bunları çok fazla reklam etmeden, çok da işin hani cırkını çıkarmadan insanlara bu şekilde yardım edilebilir. STK'larımız yardım edebilir. Bununla ilgili özellikle biz bu konularda çok iyiyiz. Yani sosyal yardımlaşma ve dayanışma konusunda biz defalarca test edildik, çok iyiyiz. Bu konuda çalışmalar yapılabilir. Bunu buradan hatırlatmak istedim. Biliyorsunuz bir sürü adaylık başvurusu oldu. Bu başvurular birçoğu da haber değeri kazanmadı. Yani geldiler, gittiler, uğradılar. İşte mesela geçen Sayın Valimiz de Dalaman Belediyesi'ne geldi. Bizim haberimiz olmadı. Sosyal medyadan gördük. Ondan sonra bu aday adaylıklardan bir tanesini ben katıldım, yani AK Parti'deki.
Bu aday adayı arkadaşımızın haberinin altına çok hoş olmayan yorumlar oldu. Ben özellikle bir yorum hiç hoşuma gitmedi. Yani işte orada ne işin var, ondan sonra boşa masraf etmişsin gibi şeyler oldu. Aslında aday adaylığı herkesin gerçekleştirebileceği bir şey değil. Bu bir medeni cesaret işi. Bu bir tarafını belli etme işi. Yani bu perde arkasında sağda solda konuşma işi değil. Açık açık ortaya çıkıp konuşma işi. Siz bu arkadaşların, bu arkadaşın mensubu bulunduğu ya da sempati duyduğu ya da inandığı partiye inanmayabilirsiniz, sevmeyebilirsiniz, hatta nefret de edebilirsiniz ama saygı duymanız lazım. Onun için saygı duyulması lazım. Bunun altına yorum yaparken de hakikaten insanları incitmemek lazım. Yani bu medeni cesaretlerinden dolayı da bu insanları kutlamak lazım. Aday adaylığı derken bizim gazetecilerden Bilal Baykan Deva Partisi'nden, Serap Ülkü'de, Muğla Türk'ten Serap Ülkü'de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin aday adayı oldu. Aday adaylığına gazetecilerden bir yoğun ilgi var. Tabii bizim böyle bir kaygımız yok. Ama biliyorsunuz yani şu anda AK Parti'den milletvekili olan Yelda Gökçen hanımefendi de aslında gazeteci kökenli bir vekilimiz. Gazetecilerin bu konular içerisinde yer alması son derece benim de hoşuma gidiyor. Niye gidiyor? Şimdi Bülent Ecevit de gazeteciydi. Gazeteci ne iş yapar? Gazeteci zaten bu işi yapar. Yani insanların, toplumun sorunlarını, eksikliklerini, yöneticilerin eksikliklerini dile getirir, eleştirel yaklaşır. Gerçek anlamda gazeteciler. Ondan sonra bu insanların yönetimlerde yer alması, belli makamlara gelmesi, vekil olması, meclis üyesi olması tabii ki olumlu. Çünkü bunlar zaten sahadan gelen insanlar. Bu anlamda ben bu arkadaşlara başarılar diliyorum. Bunları kutluyorum. Efendim dediğim gibi biz 3 hafta ara vermiştik haber bültenine. Bundan sonra özellikle bu siyasetin yoğunlaşmasından dolayı bölgemizdeki, etraftaki bütün siyasi gelişmeleri, kulisleri alabildiğimiz istihbaratlar doğrultusunda sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Ondan sonra yeni bir program formatımız var. Biliyorsunuz Olay Yeri diye bir program formatımız var. Ama bu siyaset yoğunluğu arasında bir boş vakit bulup da bu olay yeriyle ilgili birkaç kafamda fikir var. Birkaç yere gidip insanları bilgilendirmek istiyorum. Oralarda konuşup bilgilendirmek istiyorum. Bu arada tabii gerek Sayın Belediye Başkanı, gerekse şu anki siyasi parti ilçe başkanları ile ilgili de arka arkaya röportaj çalışmalarımız olacak. Onu da buradan söyleyeyim. Bunların yeri ve zamanını zaten bütün sosyal medya hesaplarından size bir şekilde haberdar ederim. Kanalımıza abone olup like'larsanız, yani beğenirseniz, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sayımız artarsa sevinirim. 24 Mart Cuma gecesinden tekrar Ramazanınızı kutluyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Allah sağlık, sıhhat versin.